Siyaset sahnesinde bu hafta CHP yine bildiğiniz gibi. Seçime günler kala parti karıştı. Yorgan gitti ama kavga pek bitmemişe benziyor. Çünkü İmamoğlu-Kılıçdaroğlu kavgası yeniden alevlendi. Seni sırtından hançerleyenlere oy yok. İşte bu cümleler Kılıçdaroğlu destekçilerine ait. Kemal Kılıçdaroğlu destekçileri İstanbul'un dört bir yanına pankartlar astı.
Bize doğru gelirken taşların her birisi havada güle dönüşür. Dikkat etsinler.
Ve pankart olayından da anlayacağınız üzere Kemal Kılıçdaroğlu'nun gölgesi hala CHP'nin üzerinde. Bu arada hepinizin vardır sadece işi düşünce arayan soran bir arkadaşı. İşte Meral Akşener de o arkadaşlarına sitem etti.
Bir de çıkmış utanmadan ben Meral Hanım'a abla derim diyor. Bu da artık iyice moda oldu. İşi düşen, işine gelen hemen abla edebiyatına başlıyor. O nedenle demeyin kardeşim. Bana abla mabla demeyin.
Biz dönelim CHP'ye. Düşünce ve fikir özgürlüğüne son derece önem veren Ekrem İmamoğlu, kendisini eleştiren balıkçı Kenan'ı ablukaya almış. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi kurucusu Kenan Balcı, gece gündüz geliyorlar, arsamızı elimizden alıp işletmemizi mühürlemek istiyorlar dedi. Üstelik 150 bin lira değerindeki araziye 1500 TL vererek çökmeye çalışıyorlarmış. Sebep ise İmamoğlu'nu eleştirmesi. Zaten İmamoğlu'nun eleştiriye ne kadar açık bir isim olduğunu şu konuşmalarından hatırlarsınız.
3 katı falan yok. Uyduruyorsun. 3 katı yok. Yok orada 3 katı olmaz. Ama %40 zam yaptı. 3 katı değil. Tamam. Yani demek ki vatandaşımız hemen hemen haklı yani. Yani 2,5, 2.
İstanbul'da kent uzlaşısı adı altında yapılan kirli ittifak malumunuz. İşte bu işbirliği Balıkesir'de de yapılmış. CHP'nin adayı Ahmet Akın'ın ekibinde yer alan Birsen Temir Saraç'ın 1 Kasım 2015 seçimlerinde Aydın'da HDP'den ikinci sıra milletvekili adayı olduğu ortaya çıktı. Saraç'ın Demli Pervin Buldan ve Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'la olan samimi fotoğrafları Balıkesir'deki kirli ittifakı kanıtladı. Ankara'da durum farklı mı peki? Burada da cevabı milliyetçilerin oylarıyla başkan seçilip terör elebaşına Apo Bey diyen Mansur Bey versin o zaman.
İşte Apo Bey şeyden çıkacak.
Bu arada eski HDP milletvekili Altan Tan da kirli ittifak hakkında itiraf gibi ifadeler kullandı. PKK'nın çatışmaya devam etmesini isteyenler İmamoğlu'na oy verecek dedi. Mansur Yavaş demişken de kendisi hizmet ve eserden umudu kesince algı operasyonlarına bel bağlamışa benziyor. Mal varlığını açıklamasına rağmen Turgut Altınok'a yönelik Antalya'da 600 dairesi var yalanını seçim meydanlarında sürdürmeye kalktı. Tabii Yavaş'ın yalanı belgelendi ve Turgut Altınok'un Antalya'da dairesinin olmadığı açıklandı. CHP'li belediye başkanlarının en meşhur özellikleri genel siyasete olan ilgileriydi biliyorsunuz. Seçim süreci boyunca belediyelerine uğramak yerine Anadolu'yu miting miting gezen başkanlar belediyelerini borçlandırmayı nasıl başardı?
Çünkü Ankara, İzmir, İstanbul, Adana Büyükşehir Belediyelerinin borcu tüm büyük şehirleri de aşmış durumda. Türkiye'de 30 büyükşehir belediyesi var. Bu 30 belediyenin toplam borcu 20 milyar lira. 30 büyük şehirden 11'i CHP'li ve bu 11 CHP'li belediyelerin toplam borcu 15 milyar lira. Bunu da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı söyledi. Hizmet yoksa para nerede? Çünkü şu sıralarda 288 milyar TL nerede sorusu da gündemde. Mansur Yavaş'a Akşener de epey öfkeliye benziyor.
İşte bugün geldiğimiz noktada Mansur Yavaş da tam olarak budur. O artık CHP Genel Merkezi'nin ev kölesi olmuştur.
Bu arada Turgut Altınok'un açıklamalarına göre Mansur Yavaş Londra'dan ev almış ve işsiz kızına Londra'da iş kurmuş. Nedir bu Londra sevdası diyeceksiniz. Yine Londra'da PKK destekçileriyle çektirdiği fotoğrafta ifşa oldu. İlçelerde de durum farksız değil aslında. Ankara'da Etimesgut Belediye Başkan adayı Beşikçioğlu ne vaat ediyorsunuz sorusuna umut dedi.
Siz Etimesgut seçmenine somut olarak ne vaat ediyorsunuz?
Evet. Umut, huzur.
O Mansur Başkan'ın vaadi değil miydi?